Biliyorum, dönmeyeceksin. Söz verme, geleceğim deme. Bırak kirlenmesin güzel duygular. Kirlenmesin söz adındaki güzel sözler. Hatta yeminler. Biliyorum, dönmeyeceksin. Sesin titrek, ellerin zemheri ayazı gibi. Dudakların söz derken, gözlerin yalan söylüyor. Okunmamış bir kitabın halini andırıyor yüreğin. Okunmamış ama yıpranmış, sahaflara düşmüş eski bir kitap gibi halin. Biliyorum, dönmeyeceksin. Kendini Everest'te bir kar kütlesi gibi görüyorsun. İnsanlardan uzak, bembeyaz, saf ve berrak. Ayak değmemiş uzak ülkelerin insanısın. Şimdi o dağlarda kurtlar, çakallar dolanıyor. Farkında mısın? Biliyorum, dönmeyeceksin. El sallıyorsam sana değil, içimdeki güzel insana. Nemliyse gözlerim, ne nisan yağmuru, ne duygusal halim. Benim gözyaşlarım kaybolan insanlığa. Benim gözyaşlarım sende ben bildiğim sana. Benim gözyaşlarım dünkü sana. Benim gözyaşlarım bendeki sana. Anlıyorsun değil mi? Bendeki sana.